Sihir, ateş topu, lazer kılıcı geçirmeyen fanusların içine koyduğum için kusura bakmayın. Ama kavganızdan, dövüşünüzden gına geldi. Haftanın sonuçlarını açıklayıncaya kadar biraz sabredeceksiniz.
Aslında beni kapatmanıza gerek yoktu. Bu Selena denilen yabani agresif sarışını kapatsanız yeterdi. Ben kuzu gibiyim, kuzu.
Bir kere yabani sensin. Ayrıca neyse şimdi.
Ağzınızı tel zımbayla zımbalatmak mecburiyetinde bırakmayın beni. Neyse. Haftanın sonuçlarını alalım. Demeter.
Buyurun efendim, haftanın sonuçları.
Evet. Şimdi Selena'nın skoruna bakalım. Selena bu hafta 298.500 iyilik yapmış.
Oo.
Şimdi de Hades'in skoruna bakalım. Evet. Hades 470.600 kötülük yaptırmış.
<laughs> Oh be oh. <laughs> İşte gördünüz, azimle çalışan kötü haftanın galibi olur. <laughs>
Sadece şanslısın iblis.
Evet. Fanuslarınızı kaldırıyorum. Yalnız kavga istemiyorum.
<laughs> Yakında tüm dünya, herkes kötü olacak. <laughs> Sen de artık iyilik yaptırmak için uzayda bir takım eciş bücüş yaratıklar ararsın. Onlara iyilik yaparsın. <laughs>
Evet, haftanın galibi olarak sıra geldi Hades'in ödülüne.
Yani işin en keyifli yerine. <laughs>
Evet Hades, haftanın galibi olarak sana 3 seçenek sunuyorum. Bu seçeneklerden birini seçeceksin.
Seçenekleri alayım Yüce Onos, alayım.
Seçeneklerden birincisi, istediğin bir futbol takımını şampiyon yapacaksın. İkincisi, topluma örnek olan bir ünlüye kötülük yaptırarak kötülüğün reklamını yapacaksın. Üçüncüsü de seçtiğin iki kişinin karakterini değiştireceksin. Seç bakalım bir tanesini.
<laughs> Seçiyorum. İstediğim iki kişinin karakterini değiştirmek istiyorum Yüce Onos.
Eğer bu özelliği benim üstümde kullanabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun Hades. Çünkü benim karakterim asla değişmez.
Aa, hayır Selena, hayır, bu kadar basit düşünmemiştim tabii ki. Senin karakterini değiştirmeyeceğim. Felek zaten sana vurmuş vuracağı kadar, bir de ben senin karakterini değiştirmem, merak etme.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.